Evet arkadaşlar, uzun bir süre video atamadım. Bayağı oldu video atmayalı. Bugün altı bin kupa oldum ve sekiz bit açtım. Ve sizin karşınıza sekiz bit alıyorum. Ve sekiz bit aldık, sekiz biti. Ve size video çekemediğim için iki yeni karakter çıkarttım. Leon ve Colette çıkmıştı. Size gösteremediğim için üzgünüm. Ve sekiz bit açtım bugün işte. Yanınızda Allah ekran döndü. sekiz bit açtım bugün işte. Evet, video bu kadar. Yarın işte şu altmışa elli sekizden altmışa kadar biriktirip yarınki sezonluk görevleri yapıp kutu, kutuları açacağım. Burada Lou'nun rozetleri falan var. Mega kutu, iki büyük kutu, bir de savaş kutusu açacağız. Yarın ücretsiz olarak ne gelecek bilmiyorum. Umarım mega kutu gelir. Daha güzel olur. Bu Byron var burada. Byron. Yeni karakter. Byron var. İçinizden alan var mı bilmiyorum ama varsa yoruma yazsın. Yani taşım olmadığı için alamıyorum. Bir de bunlar da son satın almak için son şans yazıyor bu üçünde. Bunlar daha gelmeyecek galiba. Burada kostümler var. Zebani bu. Supercell Make kostümü bu. Bu da şey, bir fındık kıran Gale. Bu da gelecek. altı gün on dokuz saat kalmış. Burada altın ve kabuğu var. Altın olmadığı için şey yapamıyoruz. Neyse işte yarın bu üç şeyi biriktirip, üç kutuyu biriktirip video çekeceğim bu sefer. Belki içinden bir şey çıkar. Şu an tüm aksesuarlar çıktığı için yani içinden bir şey çıkarsa içinden bir şey çıkarsa o karakter olacak. Çünkü bakın ikisi de çıktı. Nita'nın ikisi de çıktı. Şeyleri, Shelly'ninki ikisi de çıktı yine. Sonra başka aynen El, El Primo'nun ikisi de çıktı. Bakalım başka Barley var. altıncı seviye yükseltmeyeceğim onu. Yükseltirsem onun aksesuar çıkacak. Heh. mister P'nin zaten tek aksesuarı var. O da çıktı. O yüzden yani karakter çıkar sürekli. Yani bir şey yanıp sönmeye başladığında karakter çıkmaya çıkıyor.
He, Colette'i büyük kutudan çıkarttım dün akşam. Leon'u da yedi yazdı. Mega'dan yedi yazdı. Leon çıktı. Bir de Jackie yoktu bende. Jackie çıkmıştı. Allah, bro tıkladım. Jackie, ay, Jack, Jackie çıktı onu bir de. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like da atın. Bay bay.